Son! Son!
La résistance de Kobanê est une résistance pour l'humanité et la dignité. Ne pas soutenir la résistance kurde aujourd'hui serait être complice de Daesh.
Assassin Daesh, Türkiye komplice! Assassin Daesh, Türkiye komplice!
Bugün bizim birlik günümüzdür. Bugün bizim el ele tutuşmamız günüdür. Bütün silahlara karşı yüreğimizi birleştirme günüdür. Kanımızı birleştirme günüdür. Bizim bundan başka seçeneğimiz yok. Bizim birlik olmadan başka gücümüz yok. Bizim birlik olmaktan başka çıkar yolumuz yok. Bize yegane bir şey düşüyor. Sesimizi birleştirme zamanıdır. Kanımızı birleştirme zamanıdır. Gücümüzü birleştirme zamanıdır. Kim ki bugünkü koşullarda Kobani'deki arkadaşına sırtını dönerse, kim ki bugün burada bağıran arkadaşına arkasını dönerse, bizim için IŞİD'den farkı yok, bizim için Türk devletinden farkı yok. Bugün bu meydana sağır kalan Kürt bizim için herkesten daha ağır bir düşmandır. Bunu herkes böyle bilmelidir.